Herkese merhaba arkadaşlar, ben Teran, bu sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Bir design 2 attım, hepteyiz. Abi yapma ya. Of. Ağzını yüzünü kırayım senin. 3 tane chest var arkadaşlar. Direkt buraya gelin. Abi şu, kusura bakmayın, daha elim ısınamadı. Tamam. Şunu şöyle alabilirsin. Tamam. Şuradaki chest'i almışlardı. Hadi o clean up. Clean up TR. Elle mi kapışıyorsunuz lan? Uf. Trabzon. I love you Trabzon. I like Trabzon. Gel buraya gel. Gel hele gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Gel hele. Gel lan buraya. Patates. Patates. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Kırıl. Ha gel. Ben bu adamı öldürmeden durmam arkadaşlar. Ağzını yüzünü kırarım ha seni. Gel lan buraya. Ya olsa var ya annene öpmüştüm. Gel lan, bir tane daha var. Hayır. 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 Uyuz oldu ama yüzde yüz oldu. Abi ben bu adam... Yok bak sağ ol dedi bir de. Gel lan buraya. Gel gel. Oğlum bak. Uf, sabır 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 sabır. Aha. Ne oldu lan? Ha? Artist. Oh, yüz. Ulan senin plakanı aldım ben. Senin plakanı aldım. Ben senin plakanı aldım oğlum. Yaktım çıranı senin. Senin plakanı aldım ben.
Evet arkadaşlar, işte öyle video çekeyim dedim. Daha ısınamadı dediğim gibi. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Ben mesela az önceki gibi, yani normalde adam öldürmem gerekiyordu. Ama işte oha, double chest var değil mi orada? Bir de şu double chest'leri iki tarafını da açın arkadaşlar. Çünkü farklı oluyor ikisi de. Şu tabu. Ah. Şurada adam yok mu ya? Adam mı ortada yok ama neyse. Tamam. O, bakalım. Hiç oraya gitmeme gerek yok. Hiç riske atma gerek yok. Parkurum zaten iyi değil. Gördüğünüz gibi. Kaç kişi kalmış? 6 kişi kalmış. Güzel. Deathmatch'e kaldığım videoları atacağım. Öyle yani. Gene işte Skywars, Hunger Games böyle akacağız. Aha aha, şimşek çaktı. Clean upçı. Cat. Nız. Evet, lagdan. Please sövmeyin. Abi yok böyle abi, böyle bir lag olamaz. Abi hayır, lag olma. Tamam. Sakin sakin, relax. Adam mal beyler. Elmas kürek yapmış, rahatsız ya. Çubuk yap bari. Adam gelecek diye korkuyorum, biliyor musunuz? Aç şunları ya. O ekmek, kurabiye at. Aha 15 dakika içinde başlıyorum. Üf, yalnız bir sok yapak. Şöyle fırça da yapalım. Güzel, temiz. Kaç kişi? Bir kişi daha olsa çok güzel video çıktı. Hop. Tamam. Mükemmel. Şu chestlere bakalım. Bazen almıyorlar. Balık. Otur bakayım. Evet, yine çöpler aldık. Yalnız bir tane diamond bulsak o kadar tatlı olacak ki. Abi koşmuyor ha. Şuradakine Ekmeği boş. Adam mı? Adam verin. Aha pusula varmış. Abi uyuz oldum şu an kendime. Kusura bakmayın, görmedim. <laughs> Kusura bakmayın, vallahi görmedim. Aha adam. Adamsın be pusula. Sergio PvP. Sen ne yapıyorsun Sergio? Selamun aleyküm Sergio. Cat. Hayır, gel, gel, gel. Ağzını yüzünü kırayım Sergio. Hadi lütfen. Yes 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 yes. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kusura bakmayın. Acayip lag var. Oynayamıyorum ya. Yoksa ben o kadar kötü oynamam yani. Neyse Allah'tan aldık da adamı. Hadi lan bir kişi daha ölse var ya. Oy. Yemin ediyorum. Çok da tatlı olur, çok da güzel olur. Abi süpersiniz ya. Sizi seviyorum. Tamam. Bakayım adam nerede? Yuh.